Merhaba, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yaklaşık 3,5 kilo ile 4 kilo arası kişi başı siyah çay tüketimi ile dünyada en fazla siyah çay tüketen toplumuyuz. Ve en çok üretenlerden de biriyiz. Peki bir yerde yanlış mı yapıyoruz? Öğlen molalarında, akşam oturmalarında, film izlerken, yani hemen hemen her yerde çay tüketiyoruz. Ancak yavaş yavaş bir şeylerin değiştiğini fark ettiniz mi? En ufağından başlayalım. Siyah çayda bulunan tannik asit dişlere tutunarak zamanla sararma ve plak şikayetlerini de beraberinde getirmektedir. Çok sıcak içmenin zararlarını hepimiz biliyoruz. Ancak bu durum çay için daha tehlikeli boyutta olabilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarısına göre çok fazla sıcak çay içmek kanser riskini beraberinde getiriyor. Tabii ki de bu durum tek çaya özgü değil. Kahve ve birçok sıcak içeceğinde hemen içmek temelde yararlı değil. Uzun dönemlerde siyah çay tüketmek kansızlık yapabiliyor. Tabii bu kesin bir kanı olmamakla beraber kişiden kişiye ve tüketim sıklığına göre farklılık gösteriyor. Yine de dozunda tüketmekte fayda var. Çayda bulunan kafein zamanla uykusuzluk ve sinir hali yapabilmektedir. Aç karnına veya diyet halinde de tüketmek mide bulantısı gibi şikayetlerin artmasına neden olur. Peki siyah çay bu kadar kötü ise neden herkes tüketiyor? Aslında kötü olan siyah çay değil. Her yiyecek ve içecekte olduğu gibi her şeyin fazlası bir noktada zarar veriyor. O halde çayı ne kadar tüketmeliyiz? 3 kupa veya 4 çay bardağı içmenizde herhangi bir sakınca bulunmamakta. Ama yine de unutmamak gerekiyor ki çok sıcak içmek veya tüketmek bir noktada zarar veriyor. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.